Abi Kerem benim bildiğim kadarıyla 15 gündür hadi uçak kalkıyor telefonunu bekliyor çocuk.
Bak ben şunu anlarım bak kardeşim. Kerem çıkar. İki maçta da oynatırsın ilk 11'de. Müthiş de bir performans ortaya koyar. Bir gol atar, bir asist yaptırır. Ben bunu anlarım biliyor musun? Aferin lan çocuğa derim. Çıktı. Fark etmez Fenerbahçe transfer olacaksan ol abi. Sen çıkacaksın, topunu oynayacaksın. Ekmeğini kazandığın yerden asla ayağını sakınmayacaksın. Tamam yok ben haftaya şeye gideceğim, Fener'e gideceğim falan filan yapmadığı için mesela ben sevinirim öyle bir performans ortaya koysa. Ama bizim toplum öyle değil arkadaşlar ya. Ne yazık ki, ne yazık ki buradan içeriye giremez öyle söyleyeyim sana yani.
Tabii canım, net.
Fenerbahçe'ye gelemez.
Daha çocuk gelmeden üçe bölündü.
Oysa Fenerbahçe taraftarının sevinmesi lazım ya. Ne kadar delikanlı bir oyuncu aldık. Bak bir hafta sonra bize transfer olacak. Buna rağmen geldi çat diye bir gol bir asist yaptı bize. Buna rağmen yaptı. Demek ki bu adam delikanlı adammış diye düşünmesi lazım.